Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün çok aslında kült olması beklenen ama beklenen patlamayı ne yazık ki sinema perdesinde yaşayamamış olan talihsiz bir uyarlama, talihsiz bir çeşitlemeyle karşınızdayız. Hugh Jackman'ın suretinde beyaz perdeye aktarılmış olan Van Helsing'in döktürmeye çalıştığı ve aslında gayet de döktürdüğü filmden bahsediyorum arkadaşlar ve hızlı bir şekilde konuya giriş yapmak istiyorum. Aslında konuya tam olarak nereden girmem gerektiğini bilmiyorum. Bu sebeple birazcık vakit kazanacağım. Nasıl vakit kazanacağım? Van Helsing'in nasıl hayatımıza girdiğinden bahsederek vakit kazanacağım tabii ki. Bildiğiniz gibi iki binli yıllarla birlikte böyle alakasız karakterleri işte ne bileyim vampir avcısı yapmak, zombi avcısı yapmak, ne bileyim birilerine dövdürmek gibi bir konsept başladı. Aslında bu konsept başladı diyoruz ama yani mesela Abraham Lincoln vampir avcısı ya da işte ne bileyim Aşk ve Gurur ve Zombiler gibi kökenini edebiyattan alan, edebiyat eserlerinin yeniden dönüşümü, reprodüksiyon demek istiyorum ama daha farklı bir dönüşümden bahsediyoruz burada. İşte bunların aslında ağ babalarından biri olabilecek, belki de bunun tamamen hani bugün korkunç bir furyaya dönüşmesi adına atılan en önemli adımlardan biri Van Helsing'ti. Peki biz Van Helsing'i ilk olarak ne zaman gördük? Beyaz perdede en azından. bin dokuz yüz otuz bir yılında Bela Lugosi'nin karşısında Edward Van Sloan suretinde karşımıza çıkmıştı. Yani Van Helsing temelde Transilvanya'ya hakim olan bu vampir kültünün, hani o yerleşik Dracula kültünün çözümlemesini yapan, bu kültle bu durumla nasıl başa çıkılabileceğine dair kendine has çalışmaları da olan, bir nevi aslında bir akademisyen edasıyla çalışmalar yapan bir doktor suretinde karşımıza çıktı ve Van Helsing zaman içerisinde belli bir dönüşüm geçirdi. Yani Dracula'yı ortadan kaldırma fikrini daha radikal biçimde hayatımıza sokan karakterlerle karşımıza çıktı çıkmasına. Fakat hiçbirinin Stephen Sommers'ın perdeye taşıdığı Van Helsing kadar yırtıcı bir karaktere bürünme gibi bir derdi yoktu. Yani şimdi tabii Van Helsing'den bahsederken Stephen Sommers için de bir tırnak açmamız gerekiyor. Çünkü Stephen Sommers her ne kadar doksanlı yıllarla birlikte hayatımıza işte Huckleberry Finn'in maceraları ya da Ormanın Kitabı gibi filmlerle girmiş olsa da, yani daha çok böyle Disney anlatıları, masalsı hikayelerle hayatımıza girmiş olsa da asıl mevzusuna doksan sekiz yılında Deep Rising filmiyle girdi. Yani Deep Rising filmiyle birlikte biz şöyle düşünmeye başladık. Demek ki bu adamın olayı galiba korku. Yani bu adam canavar filmleri yönetecek bir adam. Ve Deep Rising'de de aslında başarılı bir canavar filmi yönetmeni ki o zaman biliyorsunuz Godzilla gibi filmlerin de tekrar böyle ortaya yeniden çıktığı, yeniden peyda olduğu düşünülürse Stephen Sommers'ta da canavar filmlerini tekrar canlandırma, hortlatma gibi bir acaba düşünce mi var, böyle bir fikir mi var, böyle bir hedef mi var diye düşünmeden edemedik. Tabii böyle düşündük ve doksan dokuz yılında da karşımıza Mumya ile çıktı. Mumya popüler sinema arenası için aslında çok ilginç bir sürprizdi. Çünkü korku filmi arayışında olup da sinema salonlarını ziyaret edenler için bir sürprizi vardı filmin. Herkes böyle o Hammer korkularından gelen Mumya'nın mirasını devralan bir filmle karşılaşacağını düşündü. Fakat Stephen Sommers daha böyle fantastik sularda gezinen, hatta böyle eğlenceli fantazi, böyle gayet komedi fantazi ve Brendan Fraser'ın tabii ki o sevimli ifadesinden de güç alan bir O'Connell karakterini de odağa koyması açısından korkuyla hiçbir alakası olmayan bir anlatı çıkardı karşımıza. Fakat o dönemde ergenliğinin baharında, çiçeği burnunda gençler olarak bizler birazcık hayal kırıklığına uğradık. Yani bu niye böyle korku filmi değil ya falan gibi bir serzenişlerimiz oldu. Ve Stephen Sommers seksen milyon dolar gibi bir bütçeyle kotarmış olduğu Mumya'dan dört yüz on altı milyon dolarlık bir gişe hasılatı elde ettirmeyi başardı yapımcılara. Kıyametin kapıları da tam olarak o zaman açıldı. Çünkü seksen milyon dolar da aslında sürpriz bir bütçeydi. Yani Mumya'ya baktığımızda fantazi öğelerini düzgün taşımakla birlikte böyle bir tarafıyla B filmi, yani hani pahalı filmlerin B filmi gibi bir görüntüsü, bir paketi vardı. O zamana kadar izlediğimiz pek çok şeye de benzemiyordu ya. Bu açıdan böyle kendine has bir tarafı vardı. Ha, filmin C G I'ları tartışılır, filmin ne bileyim zevzekliği tartışılır ki amaç zevzekliktir zaten burada. Fakat bu doksanlı yılların finaline doğru gelindiğinde özellikle işte o blockbuster'ların dünyasına kendince böyle bir kapı açmış olması Stephen Sommers'ın da kredisini yükseltti. Kaldı ki ikinci film The Mummy Returns'te doksan sekiz milyon dolar gibi bir bütçe teslim edildi. Yani bütçe on sekiz milyon dolara daha arttırıldı. Gişesi de zaten dört yüz otuz beş milyon dolar. Yani gişede on dokuz milyon dolar daha getiri yapmış. Yani ilk filmin gişe başarısı yüzdesiyle aynı olmasa bile benzer oranda. Özellikle de ikinci filmlerin biliyorsunuz talihsiz olur gişeleri. Tam olarak beklediklerini alamazlar. Fakat yani yapımcıların cebini doldurma oranı açısından gayet tatmin edici bir filmdi. Kaldı ki Sommers Mumya ile kendi kültünü de oluşturduğunu ve kendi filmine yaptığı güzel göndermelerle birlikte de bilinçsiz zevzek, böyle Michael Mann kıvamında böyle kafayı penis esprileriyle takmış patlamacı çatlamacı bir yönetmen olmayacağını izlenimini verdi. Yani ben burada çok pahalı filmlerin trash'ini yapıyorum dese de kendi kültünü oluşturacak bir adam mertebesine erişti. Sonrasında zaten biliyorsunuz hem Mumya'nın içerisinden doğan Akrep Kral serisinde hem de Mumya serisinde üçüncü halkasında yapımcı koltuğuna kendisi oturdu zaten. Ki zaten filmin üçüncü halkası da yüz kırk beş milyon dolara dört yüz üç milyon dolar. Yani bütçe daha da bir arttı. Fakat gişe getirisi olarak diğerlerinin gerisinde kalsa bile yine yapımcılara kar ettiren bir materyal oldu ama sonrası gelmedi. Yani o, o materyali sündürmek de istemediler. Derken Stephen Sommers Van Helsing gibi bir projeyle karşımıza çıktı ki aslında Hammer'ın hayatımıza soktuğu korku figürlerine de bir saygı duruşu olması planlanan bir yapımdı. Yani uzun soluklu bir Hellboy gibi bir seri çıkartabileceklerdi. Yani öyle bir potansiyeli vardı ki Hugh Jackman'ın kariyerinin zirvesinde özellikle de Wolverine rolüyle hani hayatımızda tam olarak şu anki gibi Wolverine eşittir Hugh Jackman değildi ama Wolverine'in hemen yanına konumlandıracak güçte bir karakterle karşımıza çıkacaktı. Yani öyle bir iddiası vardı filmin. Çok acayiptir. Stephen Sommers'ın o zamana kadar eline geçen bütçelere baktığımızda ilk defa yüz altmış ve yüz yetmiş milyon dolar arası. Bu arasını da anlayabilmiş değilim. on milyon dolar var abi arada. yüz altmış yüz yetmiş milyon dolar. Ya hesaplayamamışlar aradaki fark yani. on milyon dolar çerez almışızdır abi, işte otel motel falan yedi içti gitti falan. yüz yetmiş milyon dolar diyelim. yüz yetmiş milyon dolar gibi bir bütçe teslim edildi Sommers'a. Şimdi çok büyük bir iddia oluştu tabii böyle olunca. Yani bir de trivial'lara bakıyorsunuz, işte Van Helsing, vampir avcısı, ilk düşmanı doktor Jekyll, mister Hyde, ondan sonra Dracula ile savaşacak. Bir taraftan da Kurt Adam, bir taraftan da Frankenstein var. E yani bütün korku figürlerini ilk filmde heba mı edecekler gibi bir gerilim oluştu. Bu gerilim şuna benziyor aslında. Bazılarınız hatırlayacaktır belki, edinenler olmuştur. iki bin beş yılında Türkiye'de Fantastic diye bir dergi çıkmıştı. Derginin kapağında da Yoda vardı. Derginin içeriğinde ise Star Wars, işte Lord of the Rings, Ejderha Mızrağı, Ejder Kanadı serisi falan böyle bildiğimiz bütün en başat fantastik ve bilim kurgu serilerini derginin içeriğinde taşımışlardı. Ve daha ilk sayıdan itibaren de Tolkien'i kötülüyorlardı. Hani böyle modası da geçti bunun falan diye. Ve tabii ki derginin ikincisi çıkmadı. Burada da benzer bir şey var. Yani çok fazla potansiyel karakterin hepsini sanki yarın yokmuşçasına bir filme doldurma gibi bir duruma kapıldı. Yani bu filmin devamı gelecek olsa ne olacak? Yani Gilman olacak herhalde falan ya da belki Mumya olur. İşte Sommers Mumya selam melam çakar falan böyle. Saygı duruşunda bulunur falan. Yani dolayısıyla hepimizi bir tedirgin eden bir içerik vardı ortada. Baktığımızda da perdede gördüğümüz şey de zaten bizi çok fazla yanıltmadı. Yani işte tamam, Hugh Jackman'a Van Helsing karizması çok iyi yakışmıştı. Yani o karizma, o imaj illaki satar diye düşündük biz bir taraftan. Bir taraftan da tabii ki Underworld'le birlikte hem vampir olmaya hem de kurt adam avlamaya şerbetli olan Kate Beckinsale'ın filme konumlandırılmış olması hani bilinçli bir tercih miydi bilmiyorum ama keyifliydi yani. Kate Beckinsale'ı bir kere daha böyle kurt adamlardan muzdarip bir karakter olarak görmek keyifliydi. E bu tarafından bakınca zaten bir tarafta da Underworld'un şeyi gibiydi yani. Underworld Exploitation gibi bir şeydi yani. Ana hikayenin bir tarafı adeta Underworld'un ikinci filmine Underworld. O derece yani. Şöyle bir sorunsal vardı. Evet, muhteşem bir atmosfer vardı bakınca. Yani tam böyle gotik atmosfer. Yani filmin müzikleri de çok iyiydi. Görüntü yönetimi şu bu falan filan. Elbette bakınca işte yancı karakterimiz de tabii ki David Wenham. Onda tabii çok böyle alışamadık yani. Lord of the Rings'in son halkasında Faramir olarak izlemişiz. Faramir olarak izlediğimiz öyle karizmatik bir adamı Van Helsing'in yancısı ezik büzük cücük bir karakter olarak görünce tabii ki bir canımız sıkıldı ama elde zaten işte yetenekli, kaslı, işte zeki adam, onun yancısı, Ve işte yerel halktan olup da aynı kaygılara sahip kadın, yani bütün klişeler vardı bakınca. Fakat ne yoktu? Gerçekten de filmde herhangi bir ruh yoktu. Çünkü hikayelerin birbirine bağlanma biçimi, yani hikayenin o kadar kiç bir şekilde bağlanma biçimi vardı ki kabul etmedik mi? Ettik. Yani bakınca va bu ne kadar saçma bir şey dediğimi hatırlamıyorum. Çok da keyif aldığımı hatırlıyorum ama filmde bir de gözü bozan bir C G I faktörü vardı. Yani şöyle düşünüyorum. yüz yetmiş milyon dolarlık bir bütçeye sahip filmin C G I'ları bu kadar dandik, bu kadar ayıptır söylemesi osuruktan olmalı mıydı? Bence olmamalıydı. O yüzden filmin hani C G I bazında bir ağırlığının olmaması bence en büyük sevimsizliklerinden biriydi. Bununla birlikte tabii ki Hugh Jackman'ın Van Helsing imajında kesinlikle bir sorun yoktu. Tamamen kabul edilebilir çizgide bir Van Helsing'ti. Devamı gelseydi insanlar Van Helsing rolünde Hugh Jackman'ı izlemek için can atacaklardı. Buna eminim. Fakat diğer taraftan da şöyle bir durum var. Evet, sert ve yırtıcı bir kurt adam imajı vardı filmde. Yani bildiğimiz Hammer korkularıyla hayatımıza girmiş olan imajların hiçbiri yoktu burada. Yani Dracula'ya baktığımızda belki Gary Oldman'ın Dracula'sını birazcık andırıyordu ama yani kendine has bir Dracula vardı. Böyle bakınca bu nasıl Dracula olan demedik ama bir ağırlığı var mıydı tartışılır. Ha, Blade üçteki Dominic Purcell'in o koca kafalı Dracula'sına bakınca Van Helsing'deki Dracula gerçekten de karizma ötesi bir karizma diyebilirdik. E diğer taraftan da bir Frankenstein vardı karşımızda. Frankenstein de birazcık böyle hafif biyonik bir karakter olarak resmedilmişti. Yani dediğim gibi aslında kültlere saygı duyma konusunda bir sorunu yoktu. Yani o kültleri tamamen milenyumdan iki binli yılların sonrasındaki estetikle evlendirme vardı ama bunu böyle tam böyle kafadan hürra postmodern bir kafa ile yapmadı. Yani dediğim gibi Blade üçteki Dominic Purcell suretindeki saçma sapan Dracula'ya baktığımızda ve o Dracula'nın bir de canavara dönüşmesi gibi böyle içler acısı bir durum vardı ortada. Burada o geleneği bugünün enstrümanlarıyla, bugünün konseptiyle nasıl perdeye taşırız gibi bir kaygısı olduğunu düşünüyorum Stephen Sommers'ın ve bence aslında bu işletilmeyecek bir kaygı değildi. Mekan tasarımlarında da yer yer o otuzlu yıllardaki ağabeylerinin, dedelerinin, babalarının yapmış olduğu görsel tercihler vardı ama bunlar tam olarak taşınmış mıydı tartışmalı. Mesela filmin açılış sekansındaki o Frankenstein'a saldırı gerçekten de tüm dizaynıyla Hammer korkularının estetiğini bence andırmak için uğraşılmış ve başarılı da olmuştu. Bunun dışında tabii ki o Prag'da çekilen sahnelerde özellikle Van Helsing'le mister Hyde arasındaki çatışma güzel bir çatışmaydı. Yani güzel bir girizgah vardı. Güçlü bir girizgah vardı ve zaten Transilvanya bölümleri de konsept olarak gotik bir atmosfer solumak isteyen izleyicinin dostu olabilecek sahnelerdi. Fakat dediğim gibi paradigmatik bazı sorunsallar vardı yani filmde. Film olmamıştı demek çok doğru değil. Film gerçek çerezlik bir pahalı B filmiydi. Bugünkü paçozluğa bakınca, bu popüler sinema arenasındaki kuraklığa bakınca gerçekten çölde bir vaha gibiydi. Fakat aksiyon Tercihleri ve aksiyonu yaratım konusundaki sıkıntıları Sommers'ın belki eksi hanesini birazcık daha arttırdı. Çok fazla da olumsuz eleştiri de vardı bu arada. Yani Mumya serilerinden beklenmeyecek kadar fazla olumsuz eleştiri vardı. Bunlar da belki izleyici tercihlerini birazcık değiştirmiş olabilir. Yani kritikler beklenenden düşüktü. Eğlenceli bir Hammer filmleri katliamı olarak bakılırsa bence kötü bir noktada durmuyordu ama çoğu insan da benimle aynı fikirde olmayacak ki yüz yetmiş <clears throat> pardon yüz altmış yüz yetmiş milyon dolar arası kalan aradaki on milyon doların tam olarak neye harcadığı bilinmeyen bütçesine rağmen beyaz perdede üç yüz milyon dolar getirebildi. Tabii üç yüz milyon dolar ne yazık ki filmin devam halkası için yüreklendirmedi yapımcılar ama burada tabii ilginç de bir detay sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela Stephen Sommers bundan bir sonraki dolgun bütçeli çalışması olan G I Joe'da yüz yetmiş beş milyon dolar gibi bir bütçe teslim aldı ve film üç yüz iki milyon dolar getirdi. Neredeyse lanetçesine Van Helsing'in bütçe ve gişe rakamıyla hemen hemen aynı. Fakat G I Joe bir şekilde varlığını sürdürebildi. Yani yapımcılar G I Joe'ya yatırım yapmaya devam ettiler. Van Helsing'i sinema perdesinde taşıma konusunda tabi burada Hugh Jackman'ın da bazı kaygılarının olduğunu düşünüyorum. Çünkü aslında çok yetenekli bir aktör olmakla birlikte hani ne yazık ki Wolverine dışında çok fazla göremedik kendisini. Yani Prisoners gibi muhteşem filmlerde gördük ya da Nolan'ın Prestige'inde gördük, e, müzikallerde gördük. Kendisi Oscar sundu bir müzikal performansla. Çok yönlü bir sanatçı ve gerçekten de çok yetenekli bir sanatçı. Fakat hani Kod Adı Kılıç Balığı'ndan hemen sonrasında X-Men'le birlikte girdiği o rol ne yazık ki üzerine yapıştı ve Van Helsing belki de hani Hugh Jackman'ın da bu trivial bilgi konusunda emin değilim bu arada. Bu tamamen benim sallamasyon düşüncem. Ama herhalde kendisi de Van Helsing de bir nevi aslında Wolverine gibi böyle pasif agresif bir tavırda ve imaj olarak da her ne kadar farklı bir çizgide olsa da vampir avlayan bir Wolverine gibi göründüğü için herhalde o kalıpta da çok fazla kalmak istememiş olabilir. Yani bu sadece Stephen Sommers'ın tercihi ya da yapımcıların tercihi değil, Hugh Jackman'ın da tercihi olabilir ve bu film bakınca bir intihar filmi zaten. Yani bütün karakterleri, bütün kült karakterleri, en azından korku sinemasının, Hammer korkularının kareası olan üç karakteri, Kurt Adam'ı, Frankenstein'i ve Dracula'yı tek filme konumlandırmak zaten belki bunun devamını yaparız gibi sorunsalların da bir soru işaretiyle kapaklandırıyor. O yüzden yani Van Helsing belki de başından beri, her ne kadar ikincisi gelebilir dense de başından beri bir one hit wonder gibi tasarlanmış olabilir diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü Neden Tutmadı bölümümüzü Van Helsing'e ayırmayı uygun gördüm. Gizliden gizliye böyle büyük bir hayranlık beslediğim bir filmdi. Sonrasında pek çok insanın benimle aynı fikirde olmadığını öğrenince bayağı da bir üzülmüştüm. Bu üzüntümü de buradan dile getirmiş olayım ama Neden Tutmadı bölümüne yaraşır bir karakterdi kendisi. Bilmiyorum, belki de otuz kırk yıl sonra tamamen unutulduğunda Van Helsing kültü, birileri geriye dönüp bakıldığında ya iki binli yılların başında da böyle bir şey denemişler. Lan çok da fena değilmiş ya. Adamlar böyle Frankenstein'ı, Kurt Adam'ı bir araya getirmişler deyip de belki buradan da Monster Squad'a atlayacakları bir köprü olarak Van Helsing'le tanışacaklar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Kurt Adam'ın lanetinden nasibini almış bir Neden Tutmadı bölümünü de böylece hazırlamış olduk. Bir sonraki Neden Tutmadı da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve tabii ki hoşça kalın.